Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben size bu oyuncaklarla oynamayı göstereceğim. Bu burası garaj, bütün arabalar burada ve bu iki arabayı yarıştıracağım şimdi. Bakalım nasıl olacak, kim kazanacak? bir, iki, üç, başla. Arkadaşlar kırmızı araba kazandı. Çünkü bu polis arabası olduğu için şişman azıcık. Şimdi başka bir arabaya geçiyoruz. Bu da burada. Oo, bu, bu en son saklıyorum arkadaşlar. O çok hızlı. Şimdi bu ikisi yarışıyor. Hmm. Arkadaşlar gene bu kazandı. Çok güçlü araba. Şimdi değiştirelim. Hmm, şimdi anam düştü arkadaşlar. Bunu kullanalım. Şöyle düzelteyim şunu. Şuraya koyayım. Şimdi bakalım hangisi kazanacak. Bu drift atacak bence. Hmm. Arkadaşlar gene bu kazandı. Çok iyi. Şimdi bunu da değiştireceğiz. Bunu da buraya koyalım. Bununla devam ediyoruz. Şimdi bunu alıyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu kazan bu kazandı. Niyeyse hep bunlar kazanıyor. Şimdi dünyanın en korkutucu arabası. Bunlar el. Şimdi yarıştırıyorum. İkisi de kazandı. Ve arkadaşlar bu video burada bitiyor. Like atmayı, abone olmayı, aşağıdan yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.